Dilan yeni yılın kutlu olsun.
Çok teşekkür ederim Can.
Bu ne?
Bir, bir saniye hayatım, bir saniye. Benim...
Ben şimdi bir ara bunu giyerim. Can. Sonra bir fotoğraf çekerim. Sonra akşam sana yollarım. Sen de yakışmış mı bana söylersin.
Tamam.
Ne tamamı ya?
<laughs> Ne tamamı ya? Tamam falan değil. Benim benim değil ki bu hediye ya.
Can.
Abi ayıp oluyor ya. Ben bunu İlayda'ya almıştım.
Başlayacağım İlayda'na kardeşim. Niye isim yazmıyorsun o zaman ya?
Sen niye yazmıyorsun Allah Allah?
Ya ver lan hediyemi. Al şunu.
İlayda'cığım bir karışıklık olmuş da ben bunu sana böyle takdim edeyim.
Ya. Yeni yılın kutlu olsun.
Bizden başlamadan bitti aşk hayatım ya.
Güle güle kullan. Oh.
Benim buna çok uygun bir formam var Can. Akşam formayı giyerim. Sonra bu eldivenleri takarım. Sonra bir fotoğraf çekerim. Sana yollarım. Nasıl?
Kızım senin saçını başını yolarım yani.
Hayatım.
Pis Can.
Hey hey hey.
Bir de, ne yapıyorsun ya? Allah Allah. Ne yapıyorsun hayatım?
Ne ne yapıyorum ya? O ne yapıyor asıl?
Ama yakışıyor mu hiç yani?
Ya ne yani? Alt tarafı bir forma. Benim de formam var. Ben de giyinirim. Ben de yollarım fotoğrafımı sana.
Gerçekten mi?
Can.
Ya ne ne bileyim yani Allah Allah. Öyle şeyler söyleyince sen...